Örgütsel yapı açısından, partilerimiz açısından sürece daha güçlü bir hazırlık yapmamız ve sürece daha örgütlü bir halde cevap vermemiz gerekiyordu. O nedenle örgütlenme konferansı kararı alındı. Yani biz elbette ki eksik yanlarımız var, yetmezliklerimiz var. Kendi içimizde tartıştığımız, eleştirdiğimiz, kendimize dair yanlarımız var. Parti içi, kendi iç tartışmalarımızı yürüttüğümüz konferanslar olacak bunlar. Kürdistan'da birçok ilde neredeyse yapıldı. Merkezi konferans Eylül ayında olacak. 2 gün kadın, 2 gün genel olmak üzere Eylül'ün 14-15'inde yapılması planlanıyor. Ancak ondan önce ilçelerin örgütsel durumunu, mevcut yönetimlerimizin durumunu, sürece cevap olma halini tartıştığımız hem ilçelerde hem illerde konferanslarımız şu anda devam ediyor. Yani biz mahalleden komünlere kadar örgütlü olmayı hedefleyen bir partiyiz. O nedenle de mahalle komisyonlarını tekrardan örgütlemeyi, komünlerimizi tekrardan örgütlemeyi hedefliyoruz. İlk konferansını Amed'de en kısa zamanda gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. İlçeler zaten yapıldı geçen hafta sonu. Sonrasında da merkezi konferansı yapacağız. Kadın daha başka özgürlüğümüz için örgütleniyoruz, özgürlüğümüz için mücadele ediyoruz şiarıyla yol aldık. Yani kadınlar olarak Türkiye'deki cendere çok daha maalesef zora sokan bir durumda. Kürt kadın mücadele tarihi zaten geleneği Türkiye'deki bütün kadın mücadelesine de güç vermiş durumda. Biz de o gelenekten aldığımız motivasyon ve mirasla parti olarak da yani biraz daha kadınların sesini, kadınların örgütlülüğünü güçlendirmeye ve daha fazla itiraz oluşturmaya yönelik bir konferans olacak. Aynı zamanda yani kendi örgütlü yapılarımızda da kadının katılımını biraz daha arttırmaya yönelik konferanslar bunlar. Yani biz bu özel savaş politikalarına karşı girmediğimiz sokak, girmediğimiz mahalle, girmediğimiz komün kalmayacak. Ki kadınlar olarak daha güçlü örgütlenerek Bunun teşhirini, buna karşı mücadeleyi daha güçlü yürüteceğiz. Bu en azından 6 aylık kampanya süresi boyunca yapacağımız en büyük çalışma kadınların daha güçlü örgütlenmesini sağlamak, her kadına ulaşmak, her kadının sesi olmak, her kadının çığlığı olmak. Yani ilçelerle kadın toplantıları yaptık konferans öncesi. Tabii ki en kısa zamanda ilimizde de, Amed'de de kadın konferansını gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili bir tarih veremiyorum. Ama en yakın zamanda, yani ondan sonra da zaten şu anda Kürdistan'ın bütün illerinde kadın konferansları gerçekleştiriliyor. Eylül ayında da merkezi konferansını yapacağız. Bu konferanslarla aynı zamanda kadınlar olarak birbirimize değiyor, eksik kaldığımız yönlerimizi tamamlıyoruz, dayanışma ağı kuruyoruz ve böylesi saldırgan özel savaş politikalarına nasıl cevap olabileceğimizi tartışıyoruz. Yol ve yöntemlerimizi tartışıyoruz, çözümleri tartışıyoruz. Daha güçlü örgütlenerek geleceğimizi söyleyebilirim.